Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte bir şey yapacağız. Ne mi yapacağız? Yapacağımız şeyin adı... Durun bir dakika. Yapacağımız şeyin adı... E, anı. Bildiğiniz hani sizin anınız olur. Diyelim hani böyle köyde düştün amına. Ha, aman ben bunu şimdi niye yapıyorum ya. Şimdi arkadaşlar hani Yusuf adlı arkadaşımız şey çekmiş. Ben işte anılarını anlatıyor ama soru cevap yaptı o. Yarısı soru, soru cevaptı ama ben soru cevap yapacak kadar bir vücutsal bütünlüğe sahip değilim. Hani onu yapacak kadar arkadaşım yok. Hayır, o kadar yazanım yok yani. Yorum atanım yok. O yüzden bize anımı anlatacağım. Şimdi ilk anım, bir gün hmm, okuldayız. altıncı sınıftayız. Yarın beşinci sınıftayız. Ee, Sergen adlı sınıftaki arkadaşımız gitti. İsmail adlı arkadaşımıza öyle bir tekme attı ki. <laughs> Bakın bildiğiniz bak size şöyle anlatayım. İsmail burada. Tamam mı? Ben Sergen burada lap diye bir koydu. İsmail burada. Duvara çarptı, yere düştü. Ve size şöyle anlatayım. Yani öyle deprem olmuşçasına bir his bıraktı. Olmuşçasına bir his bırakan İsmail adlı arkadaşımız şu an nerede derseniz hayır, evet yaşıyor. Evet yaşıyor yani, yaşamıyor değil. Yaşıyor ama şu andan yaşıyor. Hayatta. Sadece ona, ona, ona açıklayayım size. Onu açıklayayım yani, hayatta ne olduğunu söyleyeyim size. Dur. Dur bir dakika. Ayım selamünaleyküm. Benim bir altına ihtiyacım var. Heh. Şöyle azıcık büyüyeyim. Arkadaşlar ben daha çok böyle Craft Rise'da böyle şeyler sevmem. Craft Rise arkadaşlar tamam. Bir anım bu oyunu böyleydi. Şimdi size çok uzun bir anım anlatacağım. Şimdi bakın. Size haftalar size şöyle diyeyim, on beş on yedi Temmuz'u gösteriyor. Günler on yedi Temmuz'u gösterirken Yusuf, ben ve videolara da çok Yusuf'un videolarına yorum atan bilmiyorum denen bir değişik bir adam, değişik bir insan. Kapak fotoğrafında Po var. Ee, o arkadaşımız, onun ismi Halime arkadaşlar, söyleyeyim yani daha açıkçası bir videoma katacağım onu da. İsmi Halime. Ha ve Halime, Halime falan buluştuk. Buluştuğumuz sırada saçma bir şey yaşandı. Bakın ben dedim ki Ben dedim ki gelin gelin, hani biz Yusuf'u bekliyoruz. on saat üçte buluşacaktık. on beş kırk olmuş, camide bekliyoruz. Adam yani bize dedi ki beşte annem evde değil, beş dakika sonra çıkacağım. Biz dedik ki bu beş dakika çıkmaz. Gelmesi rahat yirmi dakika. O yüzden biz dedik ki bunun evine gidelim. Evin oralarda böyle kalabalıktır yani, market falan var. Marketin olduğu yerde bir şey fark ettim. Bakın gittik evine. Evinin evin içine girip istedi ama şu anda girmemizi istedi. Hani gelin, hani şimdilik birazcık oturun annem gelene kadar. Annem gelmesine yakalanmayın dedi. Annemin gelmesin. Annemin gelmesini beklemeyin dedi. Yani siz gidin ben geleceğim dedi. Ya da içeri geçin dedi. Ama ben o yandan abi şöyle diyeyim size, şöyle açıklayayım durumu. Hani diyelim anneniz var dışarıda. Ve siz de içeridesiniz. Ananın ya yatak nasıl kırıldı? Ananın arkadaşlar sonra Krako ananı <laughs> arkadaşlar anılarımdan birisi de şudur. En önemli anımdır bu benim. Hayatımdaki en uğraş pardon. Tam bu anda orada sonra çıktık arkadaşlar, geziyoruz. Biraz ben de diksiyon dersi almam lazım. Yusuf'a kadar laf atıyoruz. Ben de diksiyon dersi almam lazım. Sanırım benim de bir diksiyon dersi almam lazım. İşte diksiyon dersi almamız lazım. Boş verin oraları. Oraları boş verin. Size şöyle anlatayım durumu. Çıktık, yürüyoruz. Bunlar herkes çok sıcak arkadaşlar. Geldiğimde sağ derece otuz sekiz dereceydi. Yandım, kül olduk. Ben ne dedim biliyor musun? Canımı da çekeceği tutmuş ha. Kanka gelin şey yiyelim. Çiğ köfte. Şimdi sen gider der misin çiğ köfte yiyelim diye, ama benim o sırada midem istediyse ben onu yemek zorundayım. Çünkü yemezsem o mide onu kabul etmeyecek. Başka bir şey yememe izin vermeyecek. Cips cips aldı onlar. Ben de öyle takılıyorum. Ben yiyorum ama içinde her çeşitten sos var. Sonra bir Ebru arkadaş adlı arkadaşımızın Halime adlı arkadaşımızın araması üzerine şöyle bir şey yaşandı. Aradı. Dedi ki e, ben bu telefonu Sakarya Market'te buldum. Eee bunun sahibini biliyor musunuz? Annesini babasını aradım da cevap vermiyorlar. Ama çok belli. Ben de öyle bir küfür etmişim. Dedim ki ya Niye dedim Ebru? Sonra ne diyorsun lan dedi. Ben ortaya çıkardım onun palavrasını. Bildiğin gerçekten palavra yapıyormuş. Ama bizi kandıramadı. Sonra bu Halime adlı arkadaşımızın annesi dedi ki kızım artık gel. on beşi on geçe gel demişti. Ama bir baktık ki saat on beşi on geçiyor zaten. Ondan sonra çıkıp kar karpuzlu bir adet bir adet karpuzlu soda yetiştik. Ben tabi Beypazarı istemiyorum. Onlar karpuzlu soda içti. Karışık işte meyveli. Sonra şöyle bir şey yaşandı. O zaman orada küsmüştüm. Bakın sonra ben bak Halime biz de ki dondurma alalım. Ben otuz lira çıkarabildim çantada ama Halime yerde elli lira bulmuştu. Parktayken çok sevinmişti. Yani hadi kartı atacağım diye. Hadi kartımı atacağım falan diye çok sevinmişti. <laughs> Yoldayken bir baktım çantanın içinde elli liram yok. Bir baktım o benim param. Halime'ye hemen şöyle yaptım bak. Şöyle arıyorum. Halime! Ulan o benim paraymış. Sonra o beni bekledi. Sonra A yüz bir'de ben onu bekledim. Aa, ben aldım. Happy adlı markaya gittik. Center'a gittik. Happy Center'a gittik. Happy Center'da bir şeylere baktık, öyle eğlendik. Sonra da eve gittim. Böyle bir anıydı. Amin. Bu da böyle bir anıydı. Başka bir anım. Bir gün köydeyim. Kaç yaşındayım? Ben yedi yaşındayım. Köydeyim. Annemle fındık toplamaya gitti. Biz Kastamonluyuz. Ailecek Kastamonluyuz. Babam da annem, anne her, her tarafım Kastamonlu kaynar. Ve Bursalılar var birazcık da. Bakın şimdi yedi yaşındayım. Köydeyim. Arkadaşlarımla oyun oynuyorum. Arkadaşlarımla oyun oynarken ben böyle böyle size şöyle diyeyim, hani şu yer var ya, şuranın üstünden buraya şu yarısını atlamış gibi düşün. Bir zekalı çocukluğumuz bize bunu yaptırdı. Biz bildiğiniz bu kadar yükseklikten aşağı atladık ve ben uyandığımda hastanedeyim. Gözlerimi bir açtım, ayağım yok. <laughs> Ha, pardon, ayağım yok ne? Ayağım vardı ama şöyle diyeyim size. Ayağım kırılmış. Ha, kırılmış mı değil mi? İncinmiş. Öyle dedi. İncinmiş haldeymiş hani. Birazcık iyileşmesi lazım. O yüzden döndük. Köyden döndük. Köyden dönmek istemedim ben. Sonra arkadaşlar bu anı gittikçe korkunla, korkunçlaştı benim için. Yani aslında başlarda hiç korkunçluk yoktu. Ama bizim orada e, bizim orası modern. Işıklar var ama yani yukarıdaki eve çıktığımız zaman, teyzemlerin evine çıktığımız zaman çok korkuyordum. Orada bir gün kalmamızı istediler. Kaldık. Geceleyin ben uyumadım. yedi yaşındaki çocuk gece sabaha kadar uyumadı. Sebebi şuydu. Bakın.
Ee, ormanlık alan burasıysa teyzemin evi burasıydı. Yani o yüzden işte dağdan ayı, mayı, çeşitli her şey iniyordu ormandan. Ve onlar ona kapılarına falan dayanıyordu. Ayılar falan. Yani o yüzden çok korktuğumdan kaynaklı olarak teyzemden evini hiç sevmem. Ha, biz, teyzemin evi bizimki site gibi kurmuş. Hani bizim köylüler site gibi kurmuş. Yani hani ayılar saldırmasın. Çünkü ayılar ışığa falan gelmiyor. Öyle korkuyorlar hani insanları görünce. Size şöyle anlatayım. Sonrasında bir gün bir tane çocuk saat böyle iki civarları bir tane arkadaşım vardı benim kuzeni vardı. O gelmişti. Onunla güzelce oynuyorduk. Onunla oyun falan oynuyorduk. Böyle top oynuyorduk orada. Top oynarken çocuk dedi ki ben o ormana gideceğim. Ben o ormana gideceğim de gideceğim dedi. Burada orman var mı dedi ilk başta. Var dedik. Çocuk bilmiyormuş köyü. Var dedik. Ormanda köy var dedik. Pardon, orman var dedik. Çocuk dedi ki tamam, orman varsa gidelim dediler. Gidelim gelin niye bir yer çeksin ama bizim çift orman var. Birisi burasıydı ormanın, birisi daha birisinin yukarı şu taraf şu karşısı. Ama birisi yukarıda birisi aşağıda. Bu aşağıdaki neydi bize daha yakındı. Bakkala gidiyorduk. Bakkallar arasında on dakika falan var. Dedi ki siz gidin, ben, ben ormana gidip araştırma yapıp geleceğim. Sonra böyle bildiğin köy sessiz ya. Aa diye bir bağırma sesiyle şey oldu. Böyle yankılandı. Niye diye bir bakmaya gittik. Çocuk. Bak çocuk içeri girmiş. Çocuğu bulduğumuzda çocuğun yarısı yoktu. Var gerçekten arkadaşlar yarısı yoktu. Aslında yarısı vardı. Hani vardı ama böyle yarı açılmış. Böyle uçtan uça böyle büyük bir yarık açılmış. Çocuğun yanına doğru koştum. Bir baktım. Çocuk gebermiş. Geberecek. Öldü ölecek yani. Ne, ne olduğunu anlayamadık. Olayda ne olduğunu anlayamamıştım o sırada ama şunu fark ettik. O çocuk öldü. Öldü diyeyim yani. Direkt öldü o çocuk. Sebebi de şuydu. Ölmesinin sebebi de şuydu. Çocuk ormana gitmiş. Yani kendini anlattığına göre, hastanede anlattığına göre, ölmeden önce anlattığına göre hastaneye gitmiş. Hastaneye gittiği sırada demiş ki nasıl düştün falan demiş doktor. O da doktor demiş ki doktor bey ben hani gidiyordum, ormana gitmiştim. Ayı geliyor bunu buna pençesini sallıyor. Bu gerizekalı da ben çok ciddiyim direkt saldırmaya çalışıyor. Bunun buna bir saldırıyor ayı. İşte öyle oldu. Sonrasında ormana gitmeyin dediler. Önüne tabela koydular hani. Çocuklar giremez diye. Ama bu daha çok azdırdı. O yüzden bizim köyde o ormanda kaybolan sayısı bayağı fazladır. Hep fazladır bizim o köyde. Kaybolanlar hep fazladır.
İşte o fazlalığı da kapatamadılar. Yani ölümleri de durduramadılar. Biz de biz de ölümler durdurulmayınca hani çocuklar ölüyor, geberiyor, bir şeyler oluyor çocuklara. Ama ailelerin umurunda değil. Durum ailelerin sıfır umurunda, biliyor musunuz? Çocuğun ailesi bir şey olmaz, benim çocuğum güçlüdür falan filan dedi. Yani bildiğiniz kadın öylesine geçiştirdi olayı ha. Hani geçiştirdi. Sonra bizim köyde bakın şöyle diyeyim. Burada bir park var. Burada. Bir de daha şu lobinin orada bir park var. Ama lobinin oradaki park terk edilmiş bir park. Şöyle diyeyim size. Kaçırmışlar hani o parkta bir tane çocuk mu ne kaçırmışlar. O çocuk da orada ölmüş. Cansız bedeni bulunmuş. Cansız bedeni bulununca oraya gelmeyin demişler. Sonrasında arkadaşlar orada da iki tane incir ağacı böyle yan yana. Sonra bakın girdik içeri. Böyle benim o zaman kuzenim var böyle. Hafız olmaya çok yakındı. Hafız olmaya yakın bir kuzenim vardı. Kuzenim böyle evde oturuyoruz teyzemlerin evinde. Biz odadayız, oyun oynuyoruz kuzenlerimle. O zamanki yaşımız o zamanki yaşımız sekiz dokuz. Dedi ki o gelin şeye gidelim. O parka. Parka gidelim ama o park demedik başta bize. Biz dedik ki parka gidelim gelin dediler. Biz aşağıdaki o güzel bir tane park var kocaman. Her zaman ışıklar açıktır. Dedi ki oraya gitmeyeceğiz, aşağıdakine gideceğiz. Biz dedik ki tamam geliyoruz, erkek adamsanız gelin dedi. Biz de gittik. Ve bir baktık ki hayır orada o zaman böyle incir ağacının dibinden böyle düğün sesleri geliyordu parktan. Dedi ki ben gidip bakacağım işte kim bu saatte düğün yapıyor falan filan demeden bir bağırma sesi. Koşarak eve kaçtı. Koşarak adam eve kaçtı. Hani şeyi koşarak eve kaçtı. Nasıl oldu anlaşılmaz ya, şey eve kaçtı. Kuzenim eve kaçtı. O büyük kuzenim. Ne gördüğünü sorduklarında içeride böyle, böyle ayakları ters birileri dönüyormuş. Dans ediyormuş. Onlar e, üç harflermiş. Sonrasında biz bir yarım saat sonra herkes uyuduktan sonra evin kapısı böyle hızlıca bir çarpma sesi çıktı. Baktık ki kuzenim gidiyor. Bir baktık kuzenimin orada cansız bedeni bulduk o parkta. Çünkü onu götürmüşler, öbür dünyaya götürmüşler. Öbür dünyaya götürmüşler. İşte daha güzel böyle hikayelere geçelim, durun. Şimdi geçen sene okul döneminde böyle son kapanması iki hafta falan var. Bir hafta, iki hafta bir şeydi. Dedi, dedik ki belirli bir gün olsun. O gün gelelim. Bugün okula gelelim. Böyle kart oyunu falan filan oynayalım. İşte böyle şey, şöyle anlatayım durumu. Şey yapalım diyorlar.
Böyle çekirdek falan. Çekirdek kola. Hocalar, çünkü hocalar gelmiyor artık, derse girmiyorlar. Ama sabahın köründe Allah'ın matematikçisi geldi ve derse, derse giresi tuttu. Ulan derse giresi tuttu. Bir de yetmedi. Bizim arkadaş okey getirmişti. Okey çıkarmayın dedi. Şey yapın dedi. E, onun yerine ne oynayın dedi. Şey oynayın dedi onun yerine. Uno oynayın dedi. Uno oynadık biz de iki iki ders. Sonra üçüncü ders, dördüncü ders Türkçeydi. Boştu. Hoca geldi gitti. Hoca geldi gitti, dedi ki size bir şey açık veriyor koyayım ekranı, bir şey yapmayın. Sonra bizim Yusuf'un kanalına girdik. Bir şeylerine baktık. Videolarına baktık. Sonra ondan sonra bir şarkı falan dinledik ama ben bak bir kapıda kop bakın okulun tahtası burası. Kapıda burası. Şimdi tef bangır bangır gidecekti. Ben de kapıyı kapattım. Kapıyı kapattım bangır bangır sesler gitmesin diye. Ses gitmesin diye falan kapattım ben de kapıyı. Kapının önüne iki tane şey diktim. Bizim Abdullah'la küçük Abdullah, küçük olanlar hani görünmez. Yakalanmaz. Bize de hızlıca söyleyebilir. Bir de Dombalak İsmail'i koyduk. Sonra baktık ki kimse gelmedi. Ders boyu biz de Flash hocaya geri teslim ettik. Ve hocaya teslim ederken de yüzümüz gülüyordu yani. Son iki derste kimse dersimize girmedi. Biz de dışarı çıktık. Top oynadık falan. Sonra ama okey de oynamaya çalıştık ama okey oynayamadık maalesef. Ananı koyayım ya. Hayır böyle yani yapmaya çalıştım ama olmadı yani. Ee, o zaman sonra arkadaşlar bir derste şöyle bir şey yaşandı bakın. Bakın şimdi hoca beşinci sınıf ikinci dönem. Halime bizim gruptaki ikinci kız falan. Takım olarak hani. Grup olarak aramızdaki tek kız. İki, yani diğer kız zaten öyle çok bizde sohbeti yoktu. Dila. Hayır sohbeti okulda var ama şeyde yok. Böyle hani internet üzerinden eskiden vardı da şimdi annesi falan kızıyor. O yüzden Halime işte Halime Halime falan Halime falan Halime ben falan bir şey yapacaktık. Adını unuttum, durun. Ne anlatacaktım ben size ya? Hatırlarsa söylerim. Size şöyle diyeyim. Bir şey yapacaktık ama unuttum adını. Ee, durun bir dakika söyleyeceğim birazdan. Ee, sonra ha, aklıma geldi. Halime aramızdaki tek kız ya. Şimdi futbol turnuvası vardı. Bizim takım üçüncü oldu ama kardeş takımımız altı C şampiyon oldu. Bizi eleyen adamlar yenerek şampiyon oldular. Ve şampiyon olduklarından yani şampiyon oldular. Şöyle anlatayım. Ha, şampiyon oldu, biz seviniyoruz falan kattı. altı D dövmeye geldi bize.
Siz niye seviniyorsunuz onlarla? Siz zaten altı yere inmişsiniz. Bir karşı takım öyle bir şok dedi, birbirlerine güldüler. Bu bir kavga. Bizim Sergen de yemin ederim kendini ne zannediyor anlamadım. Kendini Jamie Vardy zannediyor herhalde. Gidiyor böyle yapıyor. Gel gel yapıyor. Hayır, haberi yok. Dövecekler. Bir de onlarda böyle çok kalıplı insanlar da var. Kalıplı adamlar da var. Hani öyle değişik değişik olaylar oldu. Öyle değişik değişik olaylar oldu. Ve olaylar olurken bir de geldi yani bize dalmaya çalıştılar. Daldıkları sırada bir şey oldu. Sonra işte kutlamalara devam ettik. Halay malay çektik. Yani bizim sınıfta devam ettik halaya malaya. Bizim sınıfta böyle halay falan çekiyoruz. Patlıyoruz falan. Değişik değişik hareketler peşindeyiz. Sonra böyle bir şeyler yapıyorduk. Unuttum adını. Bakın. Sonra ama o sırada Halime bir baktım. Halime birinin saçından tutup çekiştiriyor. Ulan dedim. Bu kız nasıl böyle? Ulan anlamadım. Kız hala kız karpuzlu şeyle besleniyor. Karpuzlu sodayla besleniyor. Sodalarla besleniyor bu. Yaz günleri sodalarla besleniyor. Yani sodayla besleniyor. Yaz boyu sodalarla besleniyor. Sodalarla besleniyor ya. Arkadaşlar. Sodalarla beslenirken bir de eksik geri zekalı gibi şey yapıyor. Hem sodayla besleniyor hem geri zekalı gidi gidiyor. Bazen şey de yapabiliyor. Kazan dibi, kazan dibi, krem şantiyi böyle donduruyor, dondurma gibi yiyor ama. No, ne ne. Şaka değil, kaka. Arkadaşlar bu arada size şöyle diyeyim. Ee, ey bre salak, neyin peşindesin ama? E salak bu adam. Sen neyin peşindesin? Ben seni orada öldüremez miyim? Onu mu bekliyorsun? Geri zekalı amına ya. Salak mıdır nedir ya? Öldüremeyeceğim falan mı bekliyor herhalde amına. Ama ben Rovelat. Ya bu arada burada rezalet gelmiş. Ee, anımı bir anımı daha anlatıp videoyu bitirmeyi düşünüyorum. Anılarımdan birisi çok önemli bir anı. Çok eğlenceli bir anı. Hani kız kız gülersiniz buraya. Bakın şimdi futbol oynuyoruz. Bak ben normalde birazcık bedende kazmayımdır. Bedende kazmalığımı şeyin üst şeyle kapatabiliyorum. Bizim sınıftaki Emir benden daha kötü oynadığından kaynaklı olarak onunla beraber kapatabiliyorum. Hani daha ne vuracağım? Hani bu, bu daha kötü oynuyor. Bu niye oynuyor o zaman? Bunu da çıkarın diyorum.
Onu da oyundan çıkarıyorlar falan. Onu oyundan çıkarıyorlar. Oyundan çıkarmıyorlar sonra oynatıyorlar. Ben geliştim. Çocuk benimle beraber gelişti. Çocuk topa çok iyi vurmaya başladı. Hadi ben de iyi vuruyorum ama Sergen adlı arkadaşımız kendini dünya starı zannettiği için dünya starı Sergen Bey ne yapıyor biliyor musunuz? Ayağıma takıyor çelmeyi. Sonra da bir şey yok kalk diyor bana. Bir şey yok kalk dedi de ne biliyor musunuz? Hadi ayağımı arkadan bir koydu. Ben yerdeyim, takla attım. Bir de hiçbir şey de demediler ha. Sonra devam ettik. Bir benim hakkımı Kadir abimiz koruyor. <laughs> Kadir abimiz koruyor. Evet arkadaşlar, bu videoyu burada bitirmek istiyorum. Ee, uzun süredir video gelmiyor biliyorum. Sebebi ben stoğa aldım çoğu videoyu. Yani üst üste atacağım ki sıkılmayın, hani hepsini izleyebilin. Biraz da stoğa alacağım ama video hepsinden önce gelecek. Hepsinden önce bu video gelecek. Montaj çünkü kısa sürer. İhtimalle bazı yerleri keserim belki, bilmiyorum. Arkadaşlar hadi görüşürüz. Hadi bay bay. Sizden şunu söylemek istiyorum size. Yani hadi görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hadi bay bay.